özellikle tıpta çaresi, modern tıpta çaresi olmayan konular bizim bildiğimiz kadarıyla ve bize gelen geri dönüşlerle. Haşimato çok ciddi evet. bir problem. Hashimoto Haşimato için ne söyleyebilirsiniz? Yani haşimato haşimato sebebi da aynı nedir? Mentolizası faydalı olur. Tiroid bezlerinin enfeksiyon olma hali. Yani tabii hipertiroidlerde daha çok görülüyor bu ama enfeksiyon olma hali yani enfekse olduğu zaman haşımato artık tamam. Yani düzelmesi zor bir hastalık olarak kabul ediliyor. Aynı romatoid artrit için söyleyeceğim şeyler onun için de geçerli. Yani oraya yerleşen enfeksiyonel işte bakteriler orada enfeksiyon yaratıyor ve artık oraya vücudun hiçbir koruma lezyonu ulaşamıyor. E, kronik hale geldiği için direnç kazandığı için e, antibiyotikler etki etmiyor. Aynı şekilde kurkumin ve bentolit kullanarak haşimatosunu yenen bir sürü de insan var. O nedenle hashimoto'su olanlar muhakkak ilk önce kurkun ve bentonit kullanıp e, yavaş yavaş kullandığı ilaçları da azaltsınlar. Yani e, bir bir buçuk iki aylık süredir bu. E, i̇laçlar azaldığında e, tahliller analizler e, görülecekti ki e, hashimoto'da düzenebilen bir hastalık.